Evet arkadaşlar, neredeyiz? Balıkesir, Edremit, Prestij 2 konutlarındayız. Eşyalı ve eşyasız iki seçenekli kiralık dairemizdeyiz arkadaşlar. Bu dairemiz 3+1 ve 140 metrekare net kullanım alanı olan harika bir dairemiz. Ara kat. Buyurun beraber gezelim arkadaşlar. Burada dolabımız var. Buradan salona geçiyorum. Gördüğünüz gibi salonum bu şekilde arkadaşlar. Bu dairemiz hem eşyalı hem de eşyasız olarak kiralık. Her iki seçenekte de kiralayabilirsiniz. Sonra buraya geliyorum arkadaşlar. Salonumuzdan. Evet, burada bu şekilde harika bir balkon var. Şöyle bir görün arkadaşlar. Manzarası süper. Bugün hava kapalı olmasına rağmen harika bir manzaramız var. Gördüğünüz gibi buradan tekrar salona geri gidiyorum. Burası salonumuz. Gördünüz. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Salondan sonra gayet büyük, ferah ve kocaman bir salon arkadaşlar. Sonra buradan bu şekilde devam ediyorum. Burada bir tane odamız var. Bu şekilde. O da balkona bakıyor arkadaşlar. Buradan döndüğümde evet, burada ortak kullanım bir banyo, tuvalet var. Şöyle geldim. Gayet büyük ve kocaman. Gördüğünüz gibi çamaşır kurutma makinesi dahi her şey hazır. Hemen kullanabileceğiniz şekilde. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Burada ebeveyn banyolu çok büyük, ferah bir yatak odası var. Evet, yatak odası bu şekilde arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi ebeveyn banyosu var. Evet. Yatak odamızın büyüklüğü arkadaşlar bu şekilde, dolaplar komple hazır konsept yapılı ve burada penceremiz arkadaşlar. Karanlık oda diye bir şeyimiz yok. Evet, bu şekilde manzaramız böyle. Sonra dönüyorum arkadaşlar, geliyorum. Evet, burada bir çocuk odamız var. Çocuk odamız aynı zamanda balkonlu ve çocuk odamız bu şekilde. Demin demiştim, isterseniz eşyalı, isterseniz eşyasız olarak kiralayabilirsiniz. Ve bu eşyalı bu şekilde hazır bir çocuk odası arkadaşlar. Burada evet geldiğimizde burada da bu şekilde kapalı bir balkonumuz var. Balkonumuzdaki manzaramız böyle bu şekilde komple Edremit manzarası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğa, şehir, çok güzel bir balkonumuz var. Buradan çocuk odasındayız. Gördüğünüz gibi eşyalı, hazır, çok halısına kadar çok detaylı düşünülmüş, çok zevkle döşenmiş bir çocuk odası arkadaşlar.
Evet, buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi yatak odamızı gördük. Salonumuzu gördük. Odamızı gördük. Ortak kullanım, banyo tuvaletimizi gördük ve mutfağımıza giriyoruz. Mutfağımıza geldiğimizde evet arkadaşlar çok harika bir mutfak karşılıyor bizi. Ben çok beğendim. Evet, şöyle giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir mutfağımız var. Her detay çok ince detaylar düşünülmüş. Tavanından duvarına. Çok konsept. Evet. Buradan da arkadaşlar demin görmüş olduğunuz salona çıkılıyor. Salon şey düzeltiyorum. Balkona çıkılıyor. Salon balkonuna. Evet, manzaramızı demin görmüştünüz. Prestij 2 park konutlarındayız. Gördüğünüz gibi Prestij'in kalbindeyiz. Ara kat bir dairemiz. Evet. Mutfağımız arkadaşlar bu şekilde eşyalı ve eşyasız iki şekilde kiralayabilirsiniz. Bu dairemiz kiralık arkadaşlar. Mal sahibi kesinlikle ve kesinlikle satmayı düşünmüyor. Gördüğünüz gibi hazır. Hemen kullanabilirsiniz. Çok harika. Jeotermalli site içerisinde gördüğünüz gibi eşyalı ve eşyasız kiralama avantajıyla hemen kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok harika. Gayet zevkle döşenmiş, hazırlanmış. Mobilyalar çok üst seviye arkadaşlar. Bunu belirteyim. Eşyalar. Dileyen arkadaşlarım Kaptan Gayrimenkul aracılığıyla bu eşsiz kiralık eşyalı dairemizi hakkında bilgi alabilirler. Bizimle iletişime geçebilirler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3+1 140 metrekare hazır. Çok lüks eşyayla donatılmış ve Edremit bölgesindeki en prestijli yerlerden bir tanesinde Prestij 2 konutlarında arkadaşlar eşyalı veya eşyasız seçeneğiyle kiralık. Kaptan Gayrimenkul aracılığıyla bizden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar.